Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ ve kurrati a'yunina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve elhikna bis salihin ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ibadiyellezîne esrafû alâ enfusihim lâ taqnatû min rahmetillah. İnnallâhe yağfiru'z-zunûbe cemî'an. İnnehu huvel gafûrur rahîm. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ kânet leyletün nısfı min Şa'ban fekûmû leyleha ve sûmû yevmeha. İlâ âhir hadis. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Bizleri yaratan, yaşatan, doyuran, suya kandıran, sayamayacağımız kadar nimetlerini bizlere lütfeden, ihsan eden, ikram eden, inam eden, bizleri kendisine inanan mümin muvahhid kullarından kılıp aleme rahmet olarak gönderilen Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama, onun çok kıymetli aline, ashabına, ehli beytine ve kıyamete kadar inanan, tabi olan bir cümle mümin ve müminata Allahu Teala'nın salatı ve selamı olsun. Allahu Teala Hazretleri güneşin üzerine doğduğu günlerin en kıymetlisi, en değerlisi olan içinde bulunmuş olduğumuz Cuma günümüzü, bu değerli vakit, vakitleri, bu kıymetli saatleri Rabbim hepimiz hakkında, ümmeti Muhammed, vatanımız, milletimiz, ülkemiz, devletimiz ve tüm insanlık hakkında hayırlara, lütuflara, iyiliklere Rabbim vesile eylesin.
Değerli Müslümanlar, kıymetli müminler, Cenab-ı Hakk'ın bizlere lütfettiği en büyük nimet nedir sizce? İmandır. Tabi akıl. Akıl olacak ki iman olsun. Akıldan sonra, bakın en büyük nimet akıl, çünkü akıl olmadan nimet, iman olmaz. Akıl olacak ki iman olsun. Akıldan sonra Cenab-ı Hakk'ın Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerinin bizlere lütfettiği en büyük nimet imandır. Mehmet Akif Ersoy'un buyurduğu gibi imandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. O yüzden imanımız varsa her şeyimiz var demektir. Umudumuz var demektir. İmanımız varsa büyük, büyük bir nimetin, en büyük bir nimetin içindeyiz demektir. Bizler bu imanımız ile, bu sarsılmaz imanımız ile her türlü zorluk ve sıkıntılar karşısında dayanıklı oluruz. Çünkü Müslüman bilir ki dünya onun, dünya onun ebedi kalacağı bir yer değildir. Bunu bilir. Dünya huzurunu, ahiret cennetini iman ile elde edeceğini bilir Müslüman. Bir gün bir arkadaşım bir kazada, trafik kazasında hem hanımını hem de çocuğunu kaybetti. Zor bir süreçti kendisi için. Ama imanı vardı. Dimdik ayakta duruyordu. Şunu biliyordu ki yarın cennette onlarla buluşma ihtimali var. Hele şu günümüzde aramızda da var deprem bölgesinden gelenler. Bakıyoruz kimisi eşini, dostunu, annesini, babasını ve akrabalarını kaybettiler. Zor bir süreçteler. Bir imtihan geçiriyorlar. Ama şunu biliyorlar ki evet, yarın kıyamet gününde onlarla inşallah buluşacağız. Cennette kavuşacağız diye biliyorlar. Rabbim inşallah tüm ölmüşlerimiz ile cennette buluşabilmeyi, onlara kavuşabilmeyi, ebedi alemimiz olan ahiret hayatında hep birlikte cennette birlik, beraberlik içinde olabilmeyi Rabbim nasip eylesin inşallah. Evet, imandır bize samimi bir Müslüman olmamız noktasında gayret veren. En büyük, en büyük gücü bize veren Rabbimiz ki imanımız sayesindedir.
Birileri belki Allahu Ekber kelimesinden rahatsız olabilir. Birileri belki orada Kur'an okunmasından rahatsız olabilir. İmansız bir insana bunu anlatamazsın. Ama imanlı bir insana ahireti hatırlatmak, Allah'ın yüceliğini hatırlatmak, ahiretteki hesabı hatırlatmak biz din-i mübin İslam'ı anlatanlar olarak en büyük görevimizdir. Ve inşallah yaklaşık olarak yirmi bin personeliyle şu anda Diyanet İşleri Başkanlığı oradadır. Biz de ismimizi yazdırdık. Sıramız geldiği zaman da biz de gideceğiz. Oradaki kardeşlerimizi göreceğiz. Dertlerine derman olmak için gerek dünyevi sıkıntılarına gerek uhrevi sıkıntılarına. Çünkü biz kardeşiz. Kim olursa olsun, hangi ırktan olursa olsun, hangi memleketten olursa olsun Müslümanlar kardeştir. Dolayısıyla biz kardeşlerimizin yanında olacağız. Hatta hatta Müslüman olmayanlar bile komşumuzdur. Komşu hakkımız vardır, onların da yanında olacağız. Çünkü Müslümanın böyle bir inancı vardır. Dolayısıyla biz Müslüman olmamız noktasında mücadele azmimizi Allah'ın izniyle arttıracağız ve sabrı, metaneti Allah'ın yardımıyla, imanın bize lütfetmesiyle, imandır ki o cevher, Allah'ın bize lütfu olan, en büyük lütfu olan, bunun sayesinde inşallah bu sıkıntılarımızı hep birlikte aşacağız. Aziz ve çok kıymetli müminler, kişinin ümit var olması, Allah'a inanması ve samimiyetiyle ile ilgilidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kutsi hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. Yekulullahu azze ve celle ene inde zanni abdi. Allah azze ve celle şöyle buyuruyor. Ben kulumun zannı üzerindeyim. Yani bu hadis-i şerif, şayet kul Rabbini rahmet, cömertlik ve af sahibi olarak düşünürse bize yardım edecektir Rabbimiz. O yüzden düşüncelerimiz bizim için önemli. Bunu dikkat edin. Dualarımız bizim için kıymetli. Konuşmalarımız bizim için değerli. Biz her zaman Rabbimiz hakkında hüsnü zan yapacağız. Çünkü hadis-i kutsi'de öyle buyuruyor. Ben kulumun zannı üzerineyim. Öyleyse biz Rabbimiz hakkındaki zannımız bize rahmetiyle, merhametiyle muamele edecektir. Bizi inşallah içinde bulunduğumuz sıkıntılı süreçten bir an önce kurtaracaktır. Evet, umut gerçekleşmesi için fiili ve kavli duada bulunmamız gerekiyor yalnız. Evet, bir umudumuz var ama hep birlikte çalışmamız, gayret etmemiz gerekiyor. Hayırlı ve güzel geleceğe dair o özlemi, o duaları beslememiz gerekiyor.
Nitekim Hazreti Yakup oğullarına şöyle bir tavsiyede bulunuyor. Onları Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın yanına gönderdiğinde, Mısır'a gönderirken, ya beniyye, ey oğullarım, gidin de Yusuf'u ve kardeşini iyice araştırın. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin buyuruyor. Şimdi Hazreti Yakup'un çektiği sıkıntıları hatırlıyoruz. Hazreti Yusuf kuyuya atılıyor. Bakın ne kuyuya atılıyor bir peygamber. Daha sonra köle olarak satılıyor. Yetmedi. Bir de orada köle olarak bulunduğu evdeki bulunan hanımefendi tarafından iftiraya uğruyor. Allah Allah. Ve hapse giriyor. Ama Hazreti Yusuf hiç ümidini kesmiyor. Hazreti Yakup Hazreti Yusuf'u bulma konusunda hiç ümidini kesmiyor. Kıymetli kardeşlerim, Allah'tan beklediğimiz şeylere yönelik umut içerisinde olmamıza reca deniyor. Ümit içinde olmak, umut içinde olmak. Evet, mümin reca denilen bu umut ile uhrevi kazanımları elde etmek için dünyada iyiye ve doğruya yönelir. Cenab-ı Teala'nın, Rabbimizin rızasına muvafık bir ömür sürmenin gayetinde olur. Amacımız budur dünyada. Yoksa hiç kimse dünyada ebedi kalacak değil. وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّنْ قَبْلِكَ الْخُلْدِ. Allah Allah. Habibim, Rabbimiz buyuruyor peygamberime. Senden önce de biz hiçbir beşere, hiçbir kula dünyada ebedi kalma hakkı tanımadık ki. Sana da tanımayacağız. Kimseye tanımayacağız. Hiç kimseye dünyada ebedi kalma hakkı tanınmadı. Öyle veya böyle, o vesileyle veya bu sıkıntıyla birbirinden farklı evet vesilelerle insan dünyadan ne yapıyor? Ahirete göçecektir. Ama şunu unutmayalım. Ölüm bir yok oluş değil ki. Ölüm tekrar varoluşun ilk kapısıdır. Eğer bunu bilirse insan ona göre hareket eder. Nitekim Rabbimiz şöyle buyuruyor. Eğer kullarının, evet biz kulların eksiği olur, kusurumuz olur. Bazen insan ümitsizliğe kapılır. Eyvah, ben bir sürü yanlış işledim, bir sürü günah işledim, bir sürü yanlış yaptım. Acaba benim durum ne olur diye düşündüğünde şu ayeti unutmaması lazım. Estaizu billah, bismillah. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. De ki ey kendi aleyhlerinde kendisine karşı günahta haddi aşmış, günaha batmış, günaha dalmış kullarım. Allah Allah. Burası çok önemli. Bakın altını çiziyorum. Orada günaha dalmış kullarım diyor Rabbimiz. Kullar yine. Biz Rabbimizin kuluyuz. Rabbimiz bizi kulu olarak kabul ettiyse en büyük mertebe ne mertebesi sizce?
Kulluk mertebesi. Kelime-i şehadette biz sevgili Peygamberimize inandığımızı şehadet ederken ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü deriz. Peygamberlikten önce geliyor kulluk mertebesi. İşte Rabbimiz haddi aşanlar Allah'a karşı ümitsiz olmamaları konusunda şöyle bir uyarıda bulunuyor. Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Ey kendileri hakkında günah konusunda haddi aşan kullarım, günaha dalmış, yanlışa batmış, yanlış yola gitmiş kullarım, la taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. İnna Allaha yağfiru zunube cemi'a. Şunu bilin ki Allah Azze ve Celle bütün günahları bağışlar ya. Yeter ki siz samimi olun. Yeter ki siz samimi olun. Yani böyle canım istedi şimdi tövbe edeyim, canım istedi tekrar günaha batayım, yanlış yanlış yapayım, yanlış konusunda ısrarcı olayım. Ha, bu değil. Tövbe bu değildir. Tövbe bir daha yapmamak üzere Allah'a yönelmek. E tekrar yaptın, tekrar yapmamak üzere tekrar Allah'a yöneleceksin. Sevgili Peygamberimiz günde yetmiş defa Estağfirullah diyordu. Estağfirullah. Ne demek? Ya Rabbi ben senden bağışlanma talep ediyorum. Ki hiçbir günahı olmadığı halde. Ya biz ne kadar istiğfar edelim? Hep beraber şu anda yapmamız gereken en önemli işlerden birisi birlik içinde, beraberlik içinde, hep birlikte kendimiz için, anne babamız için, bütün Müslümanlar için Allah'tan bağışlanma dilemektir. Evet, başımıza gelen bir takım sıkıntıların bizim hangi sebeple başımıza geldiğini bilmiyoruz. İşte fay hattı deniliyor, şu deniliyor, bu deniliyor vesaire. Hani bir ara pandemi vardı, Çin'den çıktı, yarasa dediler, bilmem ne dediler. Onlar birer vesile. Peki o hastalığı bu kadar etrafa yayılmasına müsaade eden Rabbimizdir. Yine seller, yangınlar ve buna benzer sıkıntılar. Bakın, evet bir takım sebepleri var. Maddi ve manevi sebeplerini araştırmak zorundayız. Fay hattı mı? Bizim bölgemiz deprem bölgesi mi? Ona göre tedbirler almak zorundayız. Yine bunun yanında Müslüman olarak eksiğimiz, kusurumuz mu var? Tevbe ederek, istiğfar ederek manevi olarak tedbirlerimizi almak zorundayız. Tek taraf, tamam tek dua ettik bu iş oldu demiyoruz. Tek binaları süper yaptık bu iş oldu demiyoruz. Hepsini hem bizim maddi olarak hem de manevi olarak eksiklerimizi, yanlışlarımızı, kusurlarımızı hep birlikte tamamlama sürecine girmemiz lazım. Ancak bu durumda eksiklerimiz tamamlanır. İşte o durumda evet başarıya ulaşırız. Rabbimiz buyuruyor: La taknadu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin.
İnna Allah yağfiru zunube cemi'a. Şunu bilin ki Allah Celle Celaluhu dilerse siz de samimi olursanız bütün günahlarınızı bağışlar. Bütün günahları bağışlar. İnnehu huvel gafurur rahim. Ve şunu bilin ki şüphesiz Allah Azze ve Celle o çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Allahu Teala Hazretleri bize kendisini Besmele'de anlatıyor aslında. Hep beraber Besmele çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla başlarız. Nasıl Allah? Rabbimizin özelliği. İlk özelliği, ilk sıfatı Er-Rahman olan Allah'tır. Allah. Birinci özelliği bu. Rabbimizin birinci sıfatı. Ne demek Rahman? Dünyada mümin, kafir, imanlı, imansız, günahkar, günahsız herkese, bütün insanlara, bütün varlıklara nimetlerini ihsan eden Allah Azze ve Celle demek. Bol bol ihsan eden. Rahman. İkinci özelliği, bakın yine Bismillahirrahmanirrahim, Er-Rahim sıfatı. O da merhamet eden demek. Rabbimiz kendisini bize tanıtırken çok merhamet eden, çok acıyan, esirgeyen Allah diye kendisini tanıtıyor. Biz de Rabbimizi böyle tanıyoruz. Evet, eksiğimiz var. Kusurumuz çok. Bir dostumuz, bir sevdiğimiz arkadaş bana bir e, hat yazısı hediye etti. Hatırladığım kadarıyla orada çok güzel bir yazı var. Diyor ki senin kerem dergahından ümitsiz değilim. Osmanlıca yazılmış. Arapça harflerle. Senin kerem dergahından ümitsiz değilim. Çünkü ben bire asla iki demedim diyor. Çünkü ben ya Rabbi seni bir kabul ettim. Senden başka ilah olmadığını biliyorum. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedim. Senin var olduğunu, bir olduğunu, eşin, benzerin, dengin olmadığını kabul ettim ben. O yüzden senin rahmetinden ümitsiz değilim. Biz de ya Rabbi senin merhametinden ümitsiz değiliz. Senin rahmetinden ümitsiz değiliz. Senin bağışlayıcı, affedici olduğunu biliyoruz Allah'ım. Bizleri de affeyle. Bizleri de bağışla. Eksiklerimiz, kusurlarımız var, bunu biliyoruz. O eksik ve kusurlarımızdan dolayı Ya Rabbi senden af diliyoruz. Bu cuma hürmetine, bu cuma saati, bu kıymetli vakitler hürmetine, başta buradaki cemaatimiz, cemaat-i Müslümin olmak üzere bizi canlı yayında seyreden diğer kardeşlerimiz ve Türkiye'de dünyanın dört bir yanındaki kardeşlerimiz olmak üzere Ya Rabbi senden bağışlanma talep ediyoruz. Hep birlikte Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi şey'en mevten ve la hayaten ve la nüşura ve es'elü tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. İnneke entel gafurur rahim. Ya Rabbi bağışlayan sensin, affeden sensin. Bizleri de affettiğin, bağışladığın, cennetin ve cemaline müşerref ettiğin kullar arasına ilhak eyle. Bir daha vatanımıza, ülkemize, ümmeti Muhammed'e afetler yaşatma Allah'ım. Ya Rabbi birliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Sıkıntılarımızı bertaraf eyle. Aramızda da o bölgeden gelenler var. Camiye girerken konuştum. Bütün kardeşlerimize bir an önce yaralarını sarabilmeyi, sıkıntılarını giderebilmeyi, hep birlikte tekrar kûnû ibadallah ihvana hadis-i şerifi gereği hep birlikte Allah'a kullar olun, birliğinizi, dirliğinizi daim ettirin, devam ettirin diyerek bize tavsiye edildiği üzere o şekilde olabilmeyi bizlere, hepimize, ümmeti Muhammed'e, bütün kardeşlerimize nasip ve müyesser eyle. Uzaktan yakından buraya teşrif edip gelen cemaat-i Müslüman kardeşlerimiz var. O kardeşlerimize de hayırlı muratlarını lütfeyle ihsan eyle Allah'ım. Sıkıntılarımızı defu refu izale eyle. Habibin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem senin sevdiğin, razı olduğun kulların senden hangi şeyleri istiyorlarsa biz de onları istiyoruz. Lütfeyle ihsan eyle Allah'ım. Lütfeyle ihsan eyle Allah'ım, ikram eyle Allah'ım. Habibin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve senin sevgili kulların senden hangi şeylerden sakındılarsa biz de onlardan sakınıyoruz. Bizleri koru, bizleri beri eyle, uzak eyle Allah'ım. Bizlere dünyada da ahirette de iyilikler, güzellikler, nimetler ihsan ve ikram eyle. Kıymetli Müslümanlar, bana bir not bırakılmış. İlimiz ve ilçemizde bulunan Kur'an kurslarının iaşesi için oradaki kardeşlerimizin hafızlık ve Kur'an okuyan, Kur'an-ı Kerim'i öğrenen kardeşlerimizin eğitimlerinin devamı için bizlerden yardım isteyen hep birlikte inşallah katkıyı sağlayalım. Rabbim katkılarınız içinden kabul eylesin. Ümmeti Muhammed Rabbim yardım eylesin. Cumanızı, cumamızı hayırlı, bereketli, mübarek eylesin inşallah. Ve selamun alel murselin ve selametun alel hadirin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi, vatanımızın, milletimizin, ülkemizin, ümmeti Muhammed'in selameti. Başta deprem bölgesindeki vefat eden kardeşlerimiz olmak üzere tüm geçmişlerimizin, tüm ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.